Ramazana her yıl giriyoruz. Ama hiç kendine şunu sordun mu? Oruç gerçekten sadece aç kalmak mı, yoksa fark etmeden kaçırdığımız daha derin bir şey mi var? Eğer bugüne kadar orucu sabah niyet, akşam iftar çizgisinde sadece bir alışkanlık gibi yaşadıysan, bu video fikrini değiştirebilir. Çünkü burada konuşacağımız şey slogan değil, masal değil, rasyonel, tutarlı ve kalbe de akla da hitap eden bir din dili. Rasyonel dine hoş geldin. Bu videoda İbn Arabî'nin bakışından yola çıkarak orucun içindeki gizli sır dediğimiz meseleye adım adım gireceğiz. Ve şunu net söyleyeyim. Video bittiğinde sadece Ramazan'a dair değil, kendine dair de çok şey öğreneceksin. Hazırsan başlıyoruz. Bu Ramazan neden gerçekten bambaşka olabilir? Oruç çoğu zaman aç kalmak diye özetleniyor ama asıl etkisi midede değil, zihnin gürültüsünde başlıyor. Gün boyu tekrar eden istekler, otomatik tepkiler ve sürekli meşguliyet iç dünyada kalın bir perde gibi çalışıyor. Oruç bu perdeyi bir anda kaldırmaz ama inceltir. Bir şeylerden geri durdukça sanki içerideki sesler daha net duyulmaya başlar. Gündelik hayatın ritmi bizi sürekli dışarıya çağırır. Tadı kovala, konforu büyüt, canın ne isterse onu yap. Oruç ise tersine bir çağrı yapar. Dur, bekle, ertele. Bu erteleme basit bir mahrumiyet değildir. Dikkatini yeniden toplama fırsatıdır. İnsan hemen dediği şeylerin aslında ne kadar geçici ve yönetilebilir olduğunu fark eder. Açlık bir tür alarm gibidir. Hem bedeni hem de düşünceyi uyarır. Ama bu alarmın faydası yalnızca sabrı ölçmesi değil, insanın kendini gözlemlemesini sağlamasıdır. Ne zaman gerilirsin, ne zaman öfkelenirsin, ne zaman bahane üretirsin. Oruç bunları görünür kılar. Perdeler inceldikçe insan kendi içindeki otomatikliği tanımaya başlar. Bu incelme sadece ben ne kadar dayanıklıyım testine dönüşürse oruç daralır ve yorucu bir yarışa benzer. Oysa amaç içeride bir açıklık oluşturmak. Daha az tüketerek daha çok fark etmek. Dışarıdan eksilen şeyler içeride yer açar. Bu er kalbin daha sakin bir dikkatle hayata bakabildiği bir boşluktur. Bu yüzden oruç sadece aç kalmanın değil, gereksiz yükleri azaltmanın öğretmenidir. Dilin hızını düşürür, gözün alışkanlıklarını sorgulatır, zihnin dağınıklığını toparlar. İnsan kendine şu soruyu sormaya başlar. Ben gerçekten neye muhtacım? O soru gelince oruç artık bir zorunluluk değil, bir uyanış kapısı olur. Birçok kişi Ramazan'ı irade gücü üzerinden okur.
Ben dayanacağım, kendimi tutacağım. Bu doğru bir parça ama eksik bir çerçevedir. Çünkü irade yalnızca fren yapmaksa bir süre sonra yorulur. Oruç yalnızca fren değil, aynı zamanda yön tayinidir. Neye doğru yaşıyorum sorusunu ortaya çıkarır. Yön meselesi niyetle başlar. Aynı açlık iki insanda iki farklı sonuç doğurabilir. Biri sinirlenir ve daralır, diğeri yumuşar ve derinleşir. Aradaki fark sadece karakter değil, yönün nereye çevrildiğidir. Oruç, niyetle birleştiğinde bir disiplin değil, bir dönüşüm aracına dönüşür. Açlık, hedefe bağlanınca anlam karakter zanır. İrade çoğu zaman kendimi zorladım cümlesiyle ölçülür. Oysa yön, kendimi nereye taşıdım cümlesiyle anlaşılır. Bir gün daha aç kaldım mı? Evet. Peki bugün daha sakin, daha şefkatli, daha dikkatli biri olabildim mi? İşte orucun asıl göstergesi burada belirir. İrade tek başına kas gibidir. Yön ise pusula gibidir. Bu pusula devreye girdiğinde küçük seçimler büyür. Aynı ortamda aynı insanlarla, aynı sorunlarla karşılaşırsın. Ama tepki verme biçimin değişmeye başlar. Daha az kırarsın. Daha az acele hüküm verirsin. Daha çok dinlersin. Oruç sana sadece tut demez, seç der. Seçim yönü güçlendirir. Yön güçlendikçe irade de kolaylaşır. Sonunda şu netleşir. Oruç bir ay boyunca kendini sıkmak için değil, yıl boyu yaşayacağın bir bakışı hatırlatmak içindir. Yönünü doğru kurduğunda Ramazan bitince her şey eskiye dönmez. Bazı şeyler kalır. Daha az dağılma, daha az taşma, daha çok farkındalık. O zaman oruç sadece geçirilen bir dönem değil, insanın içine yerleşen bir istikamet olur. Oruçta saklı olan derin taraflardan biri, insanın ben dediği şeyi daha çıplak biçimde görmesidir. Normalde gün içinde bizi taşıyan konforlar, alışkanlıklar ve küçük tatminler, benliğin etrafında görünmez bir destek sistemi kurar. Oruç bu destekleri geçici olarak çekince insanın içindeki gerçek ağırlık ortaya çıkar. Zayıflık, acelecilik, bağımlılık, sabırsızlık. Ama bu ortaya çıkış bir düşüş değil, bir tanımadır. İnsanın kendi aczini fark etmesi garip biçimde bir kapı açar. Çünkü kişi ne kadar kırılgan olduğunu görünce her şeyi kontrol etme iddiası da sarsılır. O anlarda insan içten içe şunu anlar. Ben sandığım kadar güçlü değilim. Beni ayakta tutan daha büyük bir şey var.
Oruç, bu anlayışı kuru bir fikir olmaktan çıkarıp yaşanan bir gerçekliğe dönüştürür. Bu yüzden oruç, insanı kibirden yumuşakça uzaklaştırır. Açken, susuzken, uykusuzken insanın ben hallederim tonu düşer. Yerine daha doğal bir tevazu gelir. Bu tevazu kendini küçümsemek değildir. Kendini doğru yere kâci, oymaktır. Kişi sınırlı olduğunu kabul edince sınırsıza yönelmek daha sahici bir hale gelir. Oruç aynı zamanda şunu öğretir. Her arzu hemen karşılanmak zorunda değildir. İnsanın içindeki hemen olsun isteği çoğu zaman benliğin hükmüdür. Oruç bu hükmü kırar ve kişiye içsel bir özgürlük tattırır. İstemek var ama teslim olmak yok. Arzu var ama yönetilmek yok. Bu küçük özgürlük insanın iç dünyasında büyük bir ferahlık doğurur. Ve tam burada orucun gizli sırrı belirginleşir. İnsanın beni küçülürken kalpte o büyür. Açlık içi boşaltır, boşalan yerde şükür, dua ve yakınlık daha kolay yeşerir. İnsan kendini merkeze koymayı bıraktıkça hayatın merkezini daha doğru görmeye başlar. Oruç bu yüzden sadece bir uygulama değil, kalbin yerini değiştiren bir terbiyedir. Oruç, diğer ibadetlerden farklı bir şekilde içeride gerçekleşir. Çünkü dışarıdan bakan biri, senin gerçekten oruçlu olup olmadığını kesin olarak bilemez. Bu bilgi büyük ölçüde seninle Allah arasında kalır. İşte bu mahremiyet, orucu gösterişten en uzak ibadetlerden biri yapar. İnsan beğenilmek için değil, gerçekten niyet ettiği için tutmaya daha çok yaklaşır. Bu yönüyle oruç, insanın en zor taraflarından birini eğitir, görünme ihtiyacını. İnsan bazen fark etmeden bile takdir edilmek ister. İyi görünmek, övülmek, beğenilmek, oruç bu kapıyı kapatır. Çünkü burada en büyük tanıklık, insanların sözü değil, kişinin kendi vicdanıdır. Bu da insanı daha dürüst bir iç muhasebeye taşır. Oruç benim içindir denildiğinde bunun bir tarafı da şudur. Oruçta insanın niyeti sürekli test edilir. Gün içinde yalnız kaldığında kimse görmüyorken küçük bir su yudumu bile yapabilirim alanı açar. Ama oruç tam orada anlam kazanır. Yapabileceğin halde yapmamak. Bu dış baskıyla değil, iç bağlılıkla mümkün olur. Bu iç bağlılık güçlendikçe ibadetin dili değişir.
Artık yapmam lazım baskısı azalır. Yerine yakın olmak istiyorum duygusu gelir. Oruç bir görev listesinden çıkıp bir ilişki biçimine dönüşür. Şükürle dua ilkiyi, et, içtenlikle kurulan bir bağ. İnsan aç kaldıkça öfkelenmek yerine yumuşayabiliyorsa oruç hedefine yaklaşmış demektir. Sonunda şu fark edilir. Oruç yalnızca sevap hesabının konusu değil, kalbin yöneldiği yerin temizlenmesidir. Gösterişe kapalı kaldığı ölçüde insanı sahicileştirir, niyeti berraklaştırır, iç dünyayı toparlar. Bu yüzden oruç, dıştan bakınca aynı görünen ama içeride de çok şey değiştiren bir ibadettir. Ve tam da bu yüzden benim içindir ifadesi kalbe ayrı bir ağırlıkla iner. Açlık sadece fiziksel bir his değildir. Aynı zamanda karakterin görünen yüzünü de ortaya çıkarır. Gün içinde tokken kolayca taşınan şeyler açlıkla birlikte ağırlaşır. Sabır, nezaket, tahammül. Bu yüzden oruç insanın iç dünyasına bir ayna tutar. Kişi kendini iyi biri sanırken küçük bir yoksunlukta nasıl değiştiğini görür. Nefs çoğu zaman talep ederek konuşur. Şimdi olsun, hemen olsun, daha fazla olsun. Oruç bu talep dilini keser. Talep kesilince içeride başka bir alan belirir. Farkındalık. İnsan istemek ile ihtiyaç arasındaki farkı duyumsamaya başlar. Ve bu fark anlaşıldığında insanın içindeki yönetim değişir. İstekler yönetmez, insan yönetir. Kalp ise çoğu zaman sessizdir. Çünkü nefis gürültülüdür. Oruç, gürültüyü azalttığı için kalbin sesi duyulur hale gelir. Bu ses bazen bir pişmanlık, bazen bir dua, bazen sebepsiz bir şükür olarak ortaya çıkar. İnsan, ben niye bu kadar kırıcı oluyorum diye düşünür, ben niye bu kadar acele ediyorum diye yakalar kendini. Bu yakalayış, dönüşümün başlangıcıdır. Oruç günleri ilerledikçe açlığın öğretisi sadece sabır olmaz, bir incelik de getirir. İnsan daha az konuşup daha çok dinleyebilir, daha az tepki verip daha çok anlayabilir. Çünkü içerideki basınç azalır. Tokluğun rehaveti yerine açlığın dikkatli hali gelir. Bu dikkatli hal insanın hem kendine hem başkalarına karşı daha özenli olmasını sağlar. Ve belki de en önemlisi şu: açlık insanın kendini merkez sanma iddiasını zayıflatır. Çünkü açken insan her şeyin kendin, dine bağlı olmadığını daha açık görür. Bu da kişiyi daha yalın bir teslimiyete taşır. Ben her şeyi kontrol edemem ama doğru niyet edebilirim. Oruç, kalbin konuşmasını sağladığında insan sadece aç kalmaz, içten içe uyanır.
Ramazan'ı çoğu zaman arınma kelimesiyle anlatırız. Sanki kirler silinecek ve her şey tertemiz olacak gibi. Bu güzel bir temenni ama bazen gerçeği ıskalar. Çünkü insanın dönüşümü sadece kötüden uzaklaşmak değildir. Aynı zamanda kendini tanımaktır. Oruç seni sadece düzeltmez. Önce sana seni gösterir. Kendini tanımak çoğu zaman hoş bir süreç değildir. Açlıkla birlikte sabırsızlığın, kırılganlığın, alınganlığın, öfken, bahane üretme mekanizman görünür olur. İnsan bu noktada ikiye ayrılır. Ya kendini haklı çıkarır ya da kendini görüp öğrenir. Oruç, öğrenen tarafta kalabilen için gerçek bir okul olur. Bu tanıma hali insanın içindeki gölgeyi de görünür kılar. Bazen iyilik yapma isteğinin içinde bile bir beğenilme arzusu saklıdır. Bazen ibadetin içinde bile bir üstünlük duygusu barınır. Oruç bu katmanları açar. Bu yüzden Ramazan sadece daha çok ibadet edilen bir ay değil, niyetin ve iç motivasyonun daha dürüst incelendiği bir zamandır. Kendini tanıyan insan başkasını da daha doğru okumaya başlar. Çünkü kendi zayıflığını gören, başkasının zayıflığına daha merhametli yaklaşır. Kendi içindeki aceleyi fark eden, karşısındakinin hatasında daha az hüküm verir. Oruç böylece yalnız kişisel bir disiplin değil, sosyal bir incelik de üretir. Daha az kırma, daha çok anlama. Sonunda amaç, bir ay boyunca iyi görünmek değil, bir ay boyunca gerçeğe yaklaşmak olur. Ramazan bittiğinde kazanımın şuysa, daha az kendini kandırıyorsun, daha çok içten davranıyorsun, daha doğru niyet ediyorsun. İşte o zaman oruç sadece arındırmamış, aynı zamanda seni sana tanıtmış demektir. Oruç denince akla ilk mide geliyor ama çoğu zaman en büyük sınav dilde başlıyor. Çünkü insan açken daha çabuk gerilir, daha çabuk tepki verir ve kelimeler daha kolay sertleşir. O, ise orucun ruhu sadece yeme içmeyi bırakmak değil, kalbi incelten bir hale girmektir. Dil, bu halin en hızlı göstergesidir. Ne kadar susabiliyorsan o kadar derinleşirsin. Dil, insanın içini dışarı taşıyan kapıdır. İçeride öfke varsa dilde sivrilik olur. İçeride kibir varsa dilde küçümseme olur. İçeride acele varsa dilde kırıp geçme olur. Oruç bu akışı fark ettirir.
Ben aslında ne kadar keskin konuşuyormuşum dedirten anlar, orucun öğretmenlik yaptığı anlardır. Çünkü insanın en çok zarar verdiği yer çoğu zaman eli değil dilidir. Gıybet, laf taşıma, iğneleme, gereksiz yorum, haklı çıkma cümleleri. Bunlar mideyi bozmaz ama ruhu yorar. Dil orucu burada devreye girer. Her şeyi söyleyebilme gücün varken susabilmek. Kendini savunmak yerine sakin kalabilmek. Birinin hatasını büyütmek yerine örtebilmek. Bu, aç kalmaktan daha zordur ama etkisi çok daha kalıcıdır. Dilini tutabildiğinde fark edersin. Aslında konuşmak da bir tüketim biçimiymiş. Gereksiz kelime harcadıkça iç dünyanda dağılma artıyor. Az konuştuğunda ise zihnin toparlanıyor, kalbin yumuşuyor. Oruç, kelimenin değerini geri getirir. Her cümleyi seçerek kurmak, insanın hem kendine hem karşısındakine saygısını yükseltir. Bu yüzden Ramazan'da yapılacak en güçlü niyetlerden biri şudur: Bugün kimsenin kalbini dilimle incitmeyeceğim. Bu niyet gün boyu insanı diri tutar. Çünkü insan açlığını iftarda giderir ama kırdığı kalbi kolay onaramaz. Dil orucu, orucun iç anlamını koruyan bir kalkan gibidir. Hem seni korur hem başkasını. İftar anı çoğu kişide sadece rahatlama gibi görünür. Neyse ki bitti. Oysa iftar, orucun en öğretici eşiğidir. Çünkü o an, nimetin gerçek ağırlığını hissettirir. Gün içinde sıradan olan su, o dakikada bir lütuf gibi gelir. İftar, çok şeyim var bilgisini değil, her şey emanet hissini güçlendirir. İftara yaklaşırken beden değil, ruh da hazırlanır aslında. Açlığın oluşturduğu boşluk sadece mideyi değil, kalbi de hassaslaştırır. Bu hassaslık şükre en yakın hallerden biridir. Bir lokit. Manın kıymeti artınca insanın içinden kendiliğinden hamd yükselir. Bu yükseliş, orucun hedeflediği inceliğin somutlaştığı yerdir. İftarın bir başka tarafı da ölçü öğretmesidir. Oruç gün boyu tut tut demiştir. İftar serbest dese bile yine bir denge çağırır. Çünkü açlığın ardından kontrolsüzce yemek, gün boyu kurulan terbiyeyi dağıtabilir. İftar, nimete saldırmak değil, nimeti tanımaktır. Yavaşlamak, şükretmek, ölçmek. Bunlar iftarın ruhunu kurar. İftar masası aynı zamanda paylaşmanın sahnesidir. İnsan tek başına da iftar edebilir ama Ramazan'ın toplumsal ruhu sofrada belirginleşir.
Birinin lokması eksikken senin tabağın doluysa o doluluk tadını kaybeder. İftar, nimeti sadece almak değil, bölüşmektir. Şükür paylaşınca derinleşir. Paylaşmayınca yüzeyde kalır. Bu yüzden iftarda küçük bir duruş bile çok şey değiştirir. Lokma girmeden kısa bir sessizlik, bir iç teşekkür, bir dua. Bu kısa duruş iftarı yeme anı olmaktan çıkarıp şükür eşiği yapar. O eşikten her gün geçtikçe insan ın içi genişler ve Ramazan sadece aç kalınan günler değil, şükrün yeniden öğrenildiği günler olur. Merhabalar, bugün gerçekten çok fazla uyumuşum. Uyku bazen en büyük ilacımız, bazen de en büyük düşmanımız oluyor. Hayat düzeni olmayınca gerçekten de başarı bir adım geriye gidiyor. Başarıyı da geçtim, konfor bile geriye gidiyor. O yüzden siz siz olun, sağlığınızın temellerinden biri olan uykuyu kaçırmayın. Ramazan'ı sadece bir ay ibadet edelim diye okuyunca, bitince her şey eskiye dönüyor. Oysa Ramazan'ın asıl hedefi insanın içinde bir düzen kurmak. Yani dağınıklığı toparlayıp hayatın merkezini yeniden belirlemek. Günlük akışın içinde fark etmeden büyüyen alışkanlıklar bu ayda sarsılır ve insan ben neyin peşindeyim diye düşünmeye başlar. Bu düşünce değişimin başlangıç noktasıdır. Bu ayın ritmi bile bir eğitimdir. Sahur, gündüz tutuş, iftar, teravih, daha sakin bir gece. Bu ritim insanın zamanla ilişkisini değiştirir. Zamanın akıp giden bir şey değil, anlam taşıyan bir emanet o, durduğunu hatırlatır. Günü rastgele tüketmek yerine günün içine bilinç yerleştirir. İnsan böylece sadece daha çok ibadet etmez, daha bilinçli yaşar. Ramazan, arzuların yönetimini yeniden kurar. Normalde canın istediği anda istediğini yapmaya alışmışken oruç bekle der. Bekleyebildiğinde hayatın başka alanlarında da bekleyebilirsin. Öfkede, harcamada, konuşmada, karar vermede. Bu bekleyebilme insanın içindeki otomatikliği kırar ve iradeyi gündelik hayata yayar. Böylece Ramazan bir aylık bir sıkıştırma değil, bütün yıla yayılan bir dengeye dönüşür. İnsanın yeniden düzenlenmesi sadece kötü şeyleri bırakmak değildir. İyi şeyleri doğru yere koymaktır. Daha az konuşmak, daha çok dinlemek, daha az tüketmek, daha çok şükretmek, daha az dağılmak, daha çok odaklanmak. Bunlar büyük laflar değil, küçük tercihlerle kurulur.
Ramazan, bu küçük tercihlerin tekrar tekrar yapıldığı bir alan olduğu için kişiye yeni bir norm kazandırır. Ve asıl soru şudur: bu ayın sonunda daha güçlü mü oldun yoksa daha sahici mi? Güç bazen egoyu besleyebilir. Sahicilik ise egoyu yumuşatır. Ramazan'ın hedefi insanı üstün hissettirmek değil, doğru yere yerleştirmektir. O yer şükre yakın, merhamete açık, kalbi diri bir yerdir. Ramazan bittiğinde o yerden tamamen çıkmıyorsan ay amacına ulaşmıştır. Bu Ramazan'ı farklı kılmak için devrim yapman gerekmiyor. Küçük ama düzenli üç adım yeter. Birincisi, sahurda niyeti sadece oruç tutacağım diye değil, kalbimi toparlamak istiyorum diye kurmak. Niyet cümlesi basit olabilir ama yön verir. Gün boyu yorulduğunda o cümle seni yeniden toplar. Çünkü niyet, davranışın köküdür. İkincisi, gün içinde kısa bir susma anı ayırmak. Bir dakika bile yeter. Telefonu bırak, aceleyi durdur, sadece nefes al. O anda kendine, şu an içimde ne var diye sor. Bu küçük duruş, günün ortasında iç dünyaya çekilen bir çizgi gibidir. O çizgi olmazsa, gün çoğu zaman fark etmeden akıp gider. Üçüncüsü, dilde ölçü. Bugün bir kişiyi incitmemek, bir cümleyi yutabilmek, gerek siz bir yorumdan vazgeçebilmek. Bu, orucun görünmeyen ama en etkili tarafıdır. Çünkü kalp en çok sözlerle yaralanır. Bir gün boyunca dilini tutmak sadece tartışmayı azaltmaz, içindeki sertliği de azaltır. Sertlik azalınca ibadet de tat kazanır. Dördüncüsü, iftarda küçük bir şükür eşiği kurmak. Lokma girmeden önce kısa bir duruş. Bu nimet bana ait değil, emanet diye hatırlamak. Yavaş yemek, ölçülü başlamak. Nimeti sadece tüketmemek. Bu küçük farklar iftarı sıradan bir yeme olmaktan çıkarır ve her gün tekrarlandığında iç dünyada şükrün ağırlığını arttırır. Beşincisi, günün sonunda çok kısa bir muhasebe. Bugün oruç beni nereye taşıdı diye sormak. Bir tek cümle bile yeter. Bugün daha sakin oldum ya da bugün çok dağıldım. Bu dürüstlük ertesi günün kapısını açar. Çünkü gelişim kusursuz olmaktan değil, fark edip düzeltmekten doğar. Bu adımlarla Ramazan sadece yaşanan bir ay değil, insanı dönüştüren bir yol olur. Evet, oruç dediğimiz şey sadece aç kalmak değil, insanı yeni iç dünyasını yeniden kuran, kalbi incelten, niyeti berraklaştıran bir yol. Eğer bu videoda anlattıklarımız sende küçük de olsa bir kapı araladıysa, bu Ramazan'ı alışkanlık gibi değil, uyanış gibi yaşamaya niyet et.
Şunu unutma. Büyük değişimler bir anda olmaz. Ama küçük kararlar her gün tekrarlandığında insanı bambaşka bir yere taşır. Bugün bir cümleyi yutarsın. Yarın bir öfkeyi yönetirsin. Sonra bir şükür duygusu büyür. Derken Ramazan biter ama sende kalan şey devam eder. Eğer sen de bu Ramazan'ı gerçekten farklı yaşamak istiyorsan, yorumlara tek bir cümle bırak. Bu Ramazan bambaşka olacak. Böylece hem niyetini mühürlemiş olursun, hem de bu yolda yalnız olmadığını hatırlarsın. Videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi unutma. Rasyonel Din'e abone olup bildirimleri açarsan yeni içerikleri kaçırmazsın. Paylaşmak istersen bu videoyu Ramazan'a başka bir gözle girmek isteyen birine gönder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.